Merhaba arkadaşlar, piyasaları değerlendireceğim. Öncelikle bizim borsamızla başlayalım. Borsamız ayı piyasasında mı yoksa dipte mi? Bunu tartışacağız. Her zamanki gibi analitik açıdan ele alacağız. Borsamız ayı piyasasında mı değerlendirmek için geçmişteki ayı piyasalarına bakaraktan bugüne ışık tutmaya çalışacağım. Ne yaptım bunun için? Bir indikatör geliştirdim. Borsanın ayı piyasasında olduğunu nasıl anlarım dedim. Zirvesinden ne kadar uzun süre uzak kalmışsa bunu bana ölçen bir indikatör geliştirdim. Pazartesi YouTube'da e, sabah analizinde gösteririm. Ve baktım ki son yirmi yılda dört tane çok uzun süre zirvesinden uzak kaldığımız dönem olmuş. Ve bu dönemlerin hikayesini sizlerle paylaşacağım. Buradan bugüne çok önemli ışık tutacağız. Ayı piyasasında mıyız değil miyiz? Bunu birlikte sizlerle ortaya çıkaracağız. Hemen başlayalım. iki bin yedi yılında oluyor ayı piyasası. Bu Amerika'daki mortgage kriziyle olan bir kriz. Dünyadaki küresel finans krizi olarak literatüre geçiyor. Bu e, krizle birlikte biz de etkileniyoruz tabii ki ve toplamda işte altı yüz borsa iş günü zirvesinden uzak kalıyor. Tabii ama dipine ne zaman geliyor? O daha önemli. Trend yukarı döndüğü noktaya iki yüz elli iş günü, yani yaklaşık bir yılda düşen ve aşağı doğru giden bir piyasa oluşuyor. Burada da dip nasıl oluşuyor? Dip de Amerika'daki en büyük yatırım bankalarından biri Lehman Brothers'ın iflasını açıkladığı gün ki düşüş bizde dip oluyor. Bunlar cebinizde kalsın. Yani en kötü haber dipi oluşturuyor orada. Sonraki iki bin on yılında Yunanistan'ın borç krizi diye belki hatırlarsınız, Yunanistan iflas ediyordu vesaire. Hatta İspanya, Portekiz de dahil olmuştu galiba o hikayeye. <clears throat> Onunla başlayan bir süreç bizi de etkiliyor. Orada da dip çok uzak değil. yüz doksan altı iş günü sonra literatüre kara pazartesi olarak geçen ve hala halen bazen kullanılan Amerika'nın kredi notunun düşürüldüğü gün ki borsamız düşüşü dip oluyor. Oradan sonra yükseliyor. Bu o kadar uzun süre sürmüyor. Dış olaylardan bağımsız iç olaylarla yaşadığımız tek bir aslında uzun süreli ayı piyasası var. O da iki bin on üç yılında Gezi Parkı olayıyla başlıyor. İşte o ayı piyasası bandının içinde Gezi Parkı olayından sonra işte on beş Temmuz darbe girişimi, Suriye'de iç savaş çıkması hikayeleri de var. Burada da dip seviyesine çok uzak değil aslında. yüz kırk yüz elli iş günü sonra ulaşıyor ve o gün on yedi yirmi beş Aralık tapelerinin soruşturmalarının başladığı gün, o günkü düşüş borsada dip oluyor. Yani en berbat haberlerle hep dip oluyor, dikkat edin. Ardından sonuncusu da iki bin on sekiz yılında A B D-Çin ticaret savaşları olarak akıllarda kalan ve bizim de sonrasında A B D ile siyasi krizler yaşayıp bu Rahip Brunson krizinin de içine girdiği, dolarımızın bir anda uçup gittiği dönem de burada bizi ayı piyasasına sokuyor. Ve burada da dipine ne kadar sürede ulaşıyor? Burada da üç yüz gün sonra ulaşıyor. Burada da zirvesini tekrardan görür gibi oluyor.
Ve pandemi çıkıyor. Ve pandemi de son yirmi beş otuz yılın en büyük iki rallisinden birini yaşatıyor ve anormal bir ralli başlıyor. Yine en kötü haberle başlıyor. En büyük rallide olabilecek en kötü haber, yani diğer saydığımız iç savaşlar, şunlar bunlardan hepsinden daha büyük. Bütün dünya durduğu dönem en büyük ralli başlıyor. Orada tabii ki direkt onunla ilişkili değil, o parasal genişlemeyle falan alakalı ama yine de en kötü haber öyle çok da kötü olmayabiliyor birçok zaman, özellikle düşüş trendinin içindeyken. Buradan elimize almamız gereken en önemli şeylerden biri, ben hep söyledim zaten. Düşüş dönemlerinde trendin dönüşü kötü haberlerle olur. Soğukkanlı kalmakla ilgili en büyük ayı piyasaları en büyük kötü haberlerle dip yapıp yukarı çıkıyor. Bunu cebe koyduk. İkincisi, genelde global olaylardan çok etkileniyoruz ve bununla birlikte ayı piyasası tetikleniyor. Bununla ilgili şu an baktığımızda A B D'deki seçim belirsizliği ortadan kalktıktan sonra tüm dünyanın odağı Fed'in faiz indirimine ve parasal genişlemeye olacak. Parasal genişleme demek bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin çok fazla yatırım alacağı, borsalarına talebin artacağı dönem demek ve paranın bol olduğu yerde borsalarında çok güzel bir trende girecek demek ki şimdiden de girdi A B D tarafı. Biz de bir yerde onları takip edeceğizdir. Buradan çıkarmamız gereken bir başka mesaj, daha da geriye gidersek yüksek enflasyonun olduğu yerde bin dokuz yüz doksan doksan altı doksan sekiz dönemi daha önce göstermiştim size. Bırakın yüz gün, yüz elli gün, iki yüz günleri, yani yüz gün bile yok. Özellikle enflasyonun faizden yüksek olduğu dönemlerde ve enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde dipine gitmesi çok kısa sürüyor. Yüksek enflasyonda hiç ayıya girmişliğimizde yok gibi bir şey. Hatta onu da YouTube'da sabah size canlı yayında gösterebilirim. Hatta şuradan da hızlıca söyleyeyim. bin dokuz yüz o dediğim yüksek enflasyon dönemi doksan iki doksan dört bandında en fazla yüz iş günü sürüyor. Yani tam net rakam yok ama yüzden fazla değil, öyle söyleyeyim. En büyük, yani yüksek enflasyonda en fazla yüz iş günü e, dipe ulaşması sürüyor. Şu an bizim e, süremiz ne aşamada? yetmiş dört gün, yetmiş dört iş günü olmuş. Yani özetle evet, buralarda bir dip olma olasılığı yüksek. Bence buralar dip olacak ama önümüzdeki ay çok dinamik. İşte e, A B D seçimler var. Çok fazla şeye gebe. İşte pazartesi faiz, enflasyon kararı gelecek. O faiz indirimini negatif etkiler mi? O kaos yaratabilir. Ay sonu bizim faiz kararımız var. A B D faiz kararı var. Çok dinamik bir ay ama belki dalgalanır. sekiz beş yüzü görür görmez bilemem. Ama ana hikayeye baktığımızda, geçmiş otuz yılı incelediğimizde bu düşüşün çok uzun süreli olması, bu kadar yüksek enflasyonda borsa bu kadar ucuzken talebin bir yerde buraya geleceğini düşünmek, dünyadaki global anlamda paranın bollaşması gibi sebeplerle açıkçası sakin kalan, süreci iyi yöneten buradan çok karlı çıkacaktır. Tabii ki her zamanki gibi portföyü geniş tutmak gerekiyor. Altın, gümüşü, A B D tarafı ki sıkıntılı dönemlerde ekleme yapılabilsin vesaire, daha karlı çıkılsın. Ama bu tarz dersleri alaraktan, buraları da iyi yöneterekten ileride çok faydalı ve karlı bir e, süreç yönetimi yapabilecek hale geleceksiniz. Hiç şüphem yok. İyi gidiyoruz. Güzel olacak. Karlı günler gelecek yakın. Merak etmeyin. Bu ay biraz sıkıntılı geçebilir. Çok volatil olabilir. Çok fazla hikayeye gebe. Ama sonrasında gerçekten güzel olacak. Ben yılı da iyi kapatacağımızı düşünüyorum hala. Bu şekilde. Ayrıca Amerika tarafında da çok karlı gidiyor süreç. Altın gümüş içinde yani çok ciddi kar ettik bu sene orada. Yani tavsiye ettiğim her şey neredeyse çok uçtu gitti. Orada da bu ay dokunmayalım. Bekleyelim. Seçim dönemi falan. Bir düşer, bir çıkar, bir öyle bir düşer ki dersin aha ayı piyasası, aha resesyon. Sonra bir bakarsın daha yüksek çıkmış. Bırakalım, bir şey olmaz. Bir aydan çok bir şey olmaz. Bırakalım. Tamam mı? A B D tarafı ile ilgili tek yapacağım yorumu. Bilmiyorum Trump mı kazanacak, Kamala mı? Ya Trump kazanır, borsa bir anda anormal düşüyor gibi olur. Sonra geri çıkar. Ya da Kamala kazanır, herkes düşecek diyor. Bir anda çıkmaya başlar. Yani bu ay çok enteresan hareketler olur fiyatta ve anlayamazsın. Sonra da küfredersin birilerine işte. Orada da S P K yok, başka bir şey. Yani yapma, sakin ol. Fiyat hareketine anlam yükleme böyle aylar. Bitcoin ile ilgili biliyorsunuz açıktan bir, bir strateji yayın, yayınlamıştım. Orada da söylemiştim. Kim kazanacak, ne olacak? Paranın bol olduğu yerde riskli varlıklara talep olur. Paranın bol olacağını önden piyasa bileceği için Bitcoin yükselecek dedim. elli bindeyken o videoyu koymuştum. Strateji çok aman aman kârda değil ama oradan yetmiş bine geldi. Orada da ana hikaye aynı. Bizde de aynı. Sakin bir şekilde süreci yönetirsek çok para kazanacağız. Abonelik sistemiyle ilgili <clears throat> yayınladığım çok fazla tavsiye ettiğim hisse vesaire oldu. Onlarla ilgili hala alınabilir olan nedir? Türk borsası içinde e, hepsini yarın bir video yayınlayacağım. Oradan bakabilirsiniz. E, Tek tek tüm tavsiye ettiklerimi geçmişte üzerinden geçerekten hangisi hangi durumda, zarardaysa ne yapacağız, kârdaysa ne yapacağız, hala alınabilenler hangileri gibi üstünden geçeceğiz. Orayla ilgili de çok fazla soru geliyor. otuz dokuz T L mi, elli dokuz T L mi? Instagram bazısından fazla alıyor. Saçma sapan bir sistemi var. Parayı belirleyen ben değilim. Kendi belirliyor ve iletişim de yok. Belki on farklı konuda elli tane mail attım. Hiçbirine cevap atmadılar. Çok ilginç bir sistemleri var. Ee, ama yani otuz dokuz T L, elli dokuz T L e, sigara kullanmıyorum. üç dört yıl önce bıraktım ama bir sigara parası değil herhalde. A- aradaki fark da tartışmanın manası olmayan bir fark. Ve ben oradaki fiyattan dolayı özel bir grup gibi görmüyorum. Herkese hitap eden bir para. Çok da faydalı içerikler paylaştığımı düşünüyorum. Ee, Kasım ayı hisseleri paylaştık. İşte e, onun dışında işte yazılım şirketlerini paylaştık. Türkiye'deki en beğendiğim, onlara lütfen bakın. Bu ara bayağı bir paylaşım yaptım. Yarın hepsini bir elden geçireceğim. Fayda sağlayacaksınızdır. Umarım keyifli bir Kasım ayı bizi bekliyordur. Şimdiden herkese bol kazançlar dilerim. İyi akşamlar.